Genelde büyük güç deyince Amerika, Rusya veya Çin'den bahsediyorlar. Aslında gözden kaçan çok ciddi bir güç var. Türkiye'nin silahlı kuvvetleri. Artık sadece silah alan değil, kendi silahlarını üreten bir ülke. Hadi gelin birlikte nasıl bu noktaya geldiğini görelim. Türkiye bugün sekiz yüz seksen üç bin personel ile Avrupa'nın en büyük askeri güçlerinden biri. Bunun üç yüz elli beş bini aktif asker, geri kalanı ise yedek ve paramiliter. Kara kuvvetlerinde iki bin altı yüz tank, özellikle Altay tank, dokuz bin zırhlı araç ve bin iki yüz topçu sistemi bulunuyor. Yerli tank Altay, T yüz elli beş Fırtına, zırhlılar F N S S ve B M C tarafından üretiliyor. Hava gücünde binden fazla uçak görev yapıyor. F on altılar modernize edilirken Kaan beşinci nesil uçağı geliştirme aşamasında. Ama asıl farkı yaratan tüm dünyanın adını duyduğu Bayraktar T B iki ve diğer insansız hava araçları. Bu dronlar Suriye'den Karabağ'a, Ukrayna'dan Libya'ya kadar savaşların kaderini değiştirdi. Denizlerde ise iki yüz on beş gemi ve on sekiz denizaltı görev yapıyor. Yeni nesil fırkateynler, T F iki bin, hava savunma destroyerleri ve gelecekteki uçak gemisi projeleriyle Türkiye denizlerde de ağırlığını artırıyor. Bütçe tarafında Ankara son yıllarda rekor artış yaptı. iki bin yirmi beş savunma bütçesi kırk yedi milyar dolar. Yani sadece iki yılda neredeyse üç katına çıktı. Tüm bu modernleşme sadece silahlarla sınırlı değil. Aselsan, Roketsan, Baykar, T A I gibi şirketler elektronik füze, İHA ve uçak üretiminde dünyada ilk sıralara tırmandı. Savunma ihracatı beş milyar doları aştı. Ürünler otuzdan fazla ülkeye satılıyor. Türkiye'nin gücü sadece rakamlardan ibaret değil. Son yirmi yılda Suriye, Libya ve Karabağ gibi sahalarda gerçek savaş deneyimi kazandı. Özellikle iki bin yirmideki Bahar Kalkanı Harekatı'nda yerli İHA ve elektronik harp sistemleriyle yüzlerce hedefi imha ederek modern savaşta yeni bir sayfa açtı. Coğrafi konumda stratejik bir koz. Boğazları kontrol eden Türkiye, Karadeniz ile Akdeniz arasındaki geçişi elinde tutuyor. NATO için kilit üsler barındırıyor ve topraklarında Amerikan nükleer başlıkları bulunuyor. Evet, Türkiye'nin nükleer silahı yok ama bu engeller Ankara'yı daha bağımsız ve kendi kendine yeten bir savunma sanayiye itti. Bugün tablo net. Türkiye artık sadece bölgesel değil, küresel ölçekte dikkate alınması gereken bir askeri güç. Artık silah satın alan değil, silah üreten, sahada test eden ve modern savaşın kurallarını yeniden yazan bir ülke.